Genetiğinden ötürü bu şekilde beyaz doğmuş bir Pamuk Prens. Türkiye'de, ülkemizde genellikle tutulan renk, herkesin istediği renk kombinasyonu bu şekilde olduğu için ve hiç tutulmayan bir renk bu şekilde bir hayvan olduğu için çoğunlukla herkes kırmızı renk istediği için bu hayvan damızlıkta kullanılmaz arkadaşlar. Ama ben her zaman söylüyorum. Ben hiçbir zaman hayvanın rengine takılmam. Çünkü hayvanın rengi bize ne et verimliliğinde faydası vardır ne de süt verimliliğinde. Benim için önemli olan hayvanın genetik olarak saf kanlığı arkadaşlar. Kendi ırkının fiziksel özelliklerini, genetik özelliklerini taşıması. Şimdi fleckvieh ırklarında %10 da olsa böyle süt beyaz olan hayvanlar var. Ve bu da onlarından bir tanesi. Şöyle danaya arkasını döndürtemiyorum. Ama omuzlarının genişliğine bakın, sırtının genişliğine bakın. Hayvanın et verimliliği, günlük canlı ağırlık artışı süper arkadaşlar. Arkası tam kare olan bir dana. Çok muntazam, çok güzel bir dana. Yani renge takılmayın arkadaşlar. Tabii ki bunu damızlıkta hiç kimse kullanmak istemez. Özellikle Türkiye'de. Ama Avrupa'da olsa, şimdi bunun annesi yılda 9000 litre, 10.000 litre süt veriyor ise bu hayvanı hiç rengine takılmadan hemen damızlık boğa olarak kullanırlar arkadaşlar. Bakın, dananın muntazam bir fiziği var. Ve her zaman görebileceğiniz bir hayvan değil. Buna birçok kişi dışarıda yolda görse Şarole simental melezi diyebilir. Ama hayvanın kendi annesini babasını hangi spermadan doğduğunu ben bildiğim için, pasaportunda da bunu gördüğüm için fleckvieh olduğuna size resmi evrakla bile ispatlayabilirim arkadaşlar.
Ama çok güzel, çok yakışıklı, maşallahı olan bir dana. Bu da tipik, hepimizin bildiği, beğendiği, kemeri de var bakın. Kırmızısı koyu kırmızı olan, kafasında hiç leke olmayan süper bir damızlık adayı. Evet, Manisa'da bulunan ızgaralı sistem çiftliğimizde bu danalar arkadaşlar. Kara Ali hayvancılığa ait çiftliğimizde. Bu çiftlik normalde besi çiftliği. Ama biz buraya sürekli ari işletmelerden ırkının en güzel örneklerinden olan buzağları topluyoruz. Hastalıklardan, ari işletmelerden alıp buraya getiriyoruz bu danaları. Bunların bir sürü videosu var zaten, izliyorsunuz. Bu hayvanları buraya getirdikten sonra besiye çekiyoruz ve büyümeye devam ediyorlar. Bu arada da gerek bölgemizden gerekse İç Anadolu'dan gelip sürüsüne damızlık yapmak isteyen yetiştirici, üretici arkadaşlarımıza da buradan boğalık satışı yapıyoruz arkadaşlar. Tabii ki biz kendimiz de bu işi zaten birilerinden bu hayvanları buzağı pozisyonunda satın aldığımız için buradan Anadolu'da boğa toptancılığı yapmak isteyen arkadaşlara yardımcı olamıyoruz. Ancak sürüsüne için bir tane, iki tane, üç tane satın almak isteyen arkadaşlar varsa onlara yardımcı oluruz arkadaşlar. Fiyatlarımız direkt kendi sürüsüne almak isteyen arkadaşlar için makuldür. Ama alıp satmak isteyen arkadaşlar için makul değildir arkadaşlar. Çünkü biz de bu işi para kazanmak için yapıyoruz neticede. Ve buraya geldiğinizde şöyle göstereyim size. Ahırın sonuna kadar ve bu taraftan da bu şekilde. O köşede de vardı hayvanlarımız, gösterdim. Aşağı yukarı buraya geldiğinizde 150-200 dana içerisinden farklı kilolarda istediğiniz danayı buradaki işletmemizden kendi sürünüze boğa adayı olarak alıp götürebilirsiniz arkadaşlar. Damızlıkta gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Bu hayvanlar hepsi ari çiftliklerden gelme.
Ve çiftliğimizin biyogüvenlik tedbirleri de üst derecede. Artı bizden buradan hayvanı seçip beğenip satın aldıktan sonra dilerseniz Brusella, tüberküloz, BVD testlerini yaptırıp sürünüze gönül rahatlığıyla götürebilirsiniz. Biz sürünün tamamına olmasa da zaman zaman boğalık satışı yaptığımız için her padoktan bir tane hayvandan kan almak şartıyla teste gönderiyoruz. Allah'a çok şükür ki bugüne kadar da herhangi bir rahatsızlık, herhangi bir hastalık çıkmadı. Testlerimiz her zaman negatif çıktı arkadaşlar. Elimizde bulunan ırklar genellikle çiftliğimizin %80'i simental, fleckvieh simental, şarole, limuzin, montofon, zaman zaman angus ve daima da elimizde safkanlar oluyor arkadaşlar. Melezler de var. Tabii ki o melezleri size boğalık olarak teklif etmiyoruz. Mesela bakın şurada bir montofon simental melezi var. Tosunumuzun maşallahı var. Bu damızlıkta değil ama besilikte çok iyi bir performans gösteren bir melez. Dediğim gibi sürümüzün içerisinde şarole, limuzin, montofon hayvanlar da var. Meraklılarına onlardan da satabiliriz arkadaşlar. Ama dediğim gibi gene bizim çiftliğimizden biz kendi sürüsünde damızlık olarak kullanmak isteyen üretici yetiştiricilere direkt olarak satmak istiyoruz arkadaşlar. Aracılara bizim fiyatlarımız yüksek geliyor. Toptan satışlar yapamıyoruz. Yapmak istemiyoruz. Hayvanlarımız nihayetinde çiftliğimizin o bölümünden başlayıp buradan mezbahaya uğurlanıyorlar arkadaşlar. 750 kilogram bandına ulaşan hayvanlarımızı buradan kesime sevk ediyoruz. Çiftliğimize hayvanlar şu şekilde 150-200 kilogram bandında giriyorlar. Besiye çekiliyorlar. Ondan sonra işte dilerseniz bunların içerisinden gelip boğalık olarak seçip alıyorsunuz. Dilemezseniz buradan kesime sevk ediyoruz hayvanlarımızı. Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Selametle. Allah'a emanet olun.